Gel abla gel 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 gel. Alan pişman olmayan pişman. Gel abla gel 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 gel. Çok güzel çilekli marshmallowlarım var. Muzlu keklerim var. Çikolatalı, çikolatalı keklerim var. Şöyle mangallı yoğurtlu cipslerim var. Değişik renkli jelibonlarım var. Üçlü çagı, çiko, çikomal çikolatalarım var. Dur bir dakika, telefonum çalıyor. Alo Muhittin abi. Ne? Evim mi yanıyor? Evim mi yanıyor? Muhittin tamam abi hemen geliyorum. Görüşürüz. Ya ben şimdi nasıl bu dükkanı emanet edeceğim ya birisine? Birisi gelip hırsızlık yaparsa. Neyse havada geç oldu. Herkes evinde yatar. Ben size evime gideyim.
Ya hava da geç oldu. Çok karnım aç, çok üşüyorum ya. Aa birisi, birisinin dükkanı açık. Kimse de yok içeride. Ee, acaba bir şey mi alsam ya? Ya şimdi karnım çok aç. Neyse hazır yokken birkaç parça alsam mı? Alayım bir iki parça. Biraz şundan. Biraz şundan. Veya biraz daha şundan olabilir.
Nasıl böyle bir şey yaparsın ha? Buradaki bütün kekleri nasıl yapıyorsun ha?
Abi vallahi param yok, karnım aç abi.
Şimdi ben seni ne yapayım?
Abi,
Ha?
Bir dur bir dur bir dur, ne
abi vallahi abi
Ne yapayım?
oluyor? Ne
Ha?
vallahi çok aç.
oluyor? Bir saniye, bir
Ben seni ne yapayım?
Abi.
saniye, bir saniye, ne oluyor burada? Ne oluyor ya? Bir, ya biz,
Sen nasıl böyle bir şey
Açım.
şşt, tamam bir saniye, bir saniye, bir saniye.
yaparsın ha? Ben seni ne yapayım?
Beyefendi ne oluyor burada?
Geliyor benim dükkandaki eşyalarımı çalıyor ya.
E, üşüyorum, karnım aç.
Gerçekten mi? Paran yok mu hiç senin ya?
Yok fakirim.
Tamam ya, ne istiyorsan gel, gel. Ne istiyorsan gel al. Parasını ben ödeyeceğim.
İnşallah bir de. Tamam.
Ben ödeyeceğim, tamam. İstediğini alsın.
Tamam. Tamam tamam.
Al kardeşim, istediğini al, ben öderim paranı. Param var benim.
Ben şundan.
Çalma da.
İstediğin kadar alabilirsin. Benim çok param var.
Ben şundan.
Alabilirsin.
Sen şunları ver bir.
Al senin olsun. Hadi sen istediğin.
Hanımefendi dükkan sizin olsun hadi. Tapusunu da ben yarın getiririm, anahtarı bırakırım. Hadi görüşürüz hanımefendi.
Abi ya. Dükkan mükkan istemiyorum. Alt, alt tarafı bir iki abur cubur alacaksın şu fakire ya.
Merak etme, ben bakarım. Ben bakarım.
Al kardeş, o zaman dükkan senin olsun. Bence dükkanı almayı, malzemeleri bırak.
He bu arada.
Sen dükkanın başında oturabilirsin artık. Dükkan senin çünkü.
Abla parayı.
Kardeşim, dükkan senin artık, oturabilirsin.
Hadi
Heh,
Tamam.
görüşürüz abla.
artık kendin işletir, kendin kullanırsın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kardeşim artık dükkan senin, kendin işletebilirsin, tamam mı?
Evet abla, Allah razı olsun abla.
Harçlığını çıkarabilirsin artık.
Allah razı olsun, kimseye vermeyeceğim abla.
Ay, Allah senden de razı olsun kardeşim.
Deprem.
Hı. Evet arkadaşlar, videomuzu çektik. Bu da videomuzun kamera arkası. Metin Ali, bu kadar
Ha.
Burayı atma, burayı atma.
abur cuburla video çektik de Çok merak ediyorum bu odayı kim toparlayacak?
Tabii ki de Metin.
Bilmiyorum oğlum.
Tabii ki de.
Ulan. Ulan yapma. Ulan. Oy.
Evet arkadaşlar, video çektik ama çocuklar sağ olsunlar evi savaş alanına çevirdiler.
Oy.
Abur cuburlarla savaş oynuyorlar.
Oy.
Oğlum hadi toplayın artık ya lütfen.
Hadi görüşürüz.
Hadi anneciğim, hayır.
Ee, saat doğru.
Oo. Evet arkadaşlar, ev çöplüğe dönmüş şekilde.
Fısık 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 fıçık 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 fıçık. Oh. Oh be. Oh. Fıçık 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 fıçık.